Arkadaşlar, bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Hayatta kalma oynayacağız. Hemen öncelikle ağaç kırmaya başlıyoruz. Ve ağaç kırmaya başlayacağız. Gel lan buraya. Of, kaslı yumruklarımla döverim mi? Döverim döverim. Gel bakayım. Gel bakayım. Yün. Bu yünü bu zombinin kafasına çalacağım. Allah, gece oluyor. Benim acilen bir sığınak bulmam lazım. Hadi çabuk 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 çabuk. Hadi koş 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 yavrum koş. Aha. O ne? O da ne? Dur bir game moda geçelim. Ay niye? Game mode diyorum ya. Dur bakayım. Aha. O da ne? O ne? İki tane, birisi topraktan birisi elmastan bir tünel mi ne var? Allah Allah. O ne ya? Dur bir şuradan bakayım. Abo. Bu ne? Bak yere mi? Burada değişik değişik tüneller var arkadaşlar. Arkadaşlar burada iki tane tünel var. Biri bu. Biri bu. O yanlış. İşte. Arkadaşlar hangisinden başlayalım? Fakir mi? Zengin mi? Seçin bakalım hemen bir. Fakir mi zengin mi? Hemen söyleyeyim. Fakir mi zengin mi? Allah. Özür dilerim. Elimdeydi. Elimdeydi. Yemin ediyorum elimdeydi. Neyse. Oyuna girsin. Siz de o sırada videoya like atıp abone olun. Arkadaşlar biliyorsunuz ki abone 5. Bugün bir 10 yaparız değil mi arkadaşlar? 10 yaparız değil mi? Ya arkadaşlar yapacağınız tek şey tık basmak ya. Para mı geliyor? Yok. Kızmıyorlar da. Yani hiçbir şey olmuyor ki. Yani sadece bir şeye bakacaksınız. Hadi bakalım yorumlara yazın. Zengin mi daha güzeldir, fakir mi daha güzeldir? Bekliyorum. 5 saniyeniz var. Like ve abone olun. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bakalım. O ya.
I'll be fucked up if you can't be right. Yeah. I do the same thing I told you.
Lan.
When I knew I never
Arkadaşlar videomuza kısa bir ara verdik. Fakir mi zengin mi? Oo, fakirden başlayalım arkadaşlar. Girelim. Bu ne lan? Anam! İnşallah ölmeyiz. Bundan nasıl geçeceğiz abi ya? Hayır, hayır. Arkadaşlar yanıyor. Like ve abone atın. Yoksa ölmeyeceğim. Oh. Uy. Arkadaşlar bunlardan geçmemiz çok zor. Bunları kırmam lazım. Evet arkadaşlar 2 saat bekleyeceğiz tabii. Arkadaşlar bunlar çok tehlikeli. Görüyor musunuz? Az kalsın lavda yanıyordum. Böyle videoların gelmesi için bir sınır belirliyorum. 10 abone olmamız lazım. Bir de like'ın da 5. Ay 5 diyorum 10. Tamam. Yeni görev bu. Şunu da kıralım. Abi acaba şu sandıktaki ödül ne, çok merak ediyorum. Şu sandık ne alaka? Onu bir şey. Evet şu an çekiyoruz. Çekiyoruz ne alaka ya? Hadi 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 kır kır kır. Kır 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 kır. Çabuk. Abi bu Steve miydi bunun adı? Bunun arkadaşlar bu karakterin evet. Arkadaşlar bu karakterin adı neydi? Hemen yorumlara yazın. Steve mi Alex mi? İkisinden birisi. Anne yeminim. O, şu an kırıyoruz. Kır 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 kır. Çabuk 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 çabuk. Bu ne? Ha, bu şey için herhalde. Dur bir. Ha, bu şey için. Acımamışız, yemeğe gerek yok. Böyle.
Daha hadi çay soğuyor Tunahan.
De. Anam. Buna kırabilir miyim?
Tamam ye ya.
Dur. Bunu beyaz yine koyayım.
Otur da
Ya, aa, arkadaşlar bu yanıyor muydu? Arkadaşlar. Arkadaşlar niye söylemediniz? Bu yanıyormuş. Gebermeyin. Hep şunun yüzünden hep.
Ve kırılmadı gitti ya. Üf. Niye örümcek ağları koymuşlar ki buraya?
Oynuyor Tunahan oynuyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi tabii kısa bir aradan sonra bunu kırdık. Yani ana hop düşmedik. Ve ödül ulaştı. Yuhuu! Acaba ödül ne? Ödül, ödül. Bu ne? Yani ödül. Bu sandığın içi full kömür mü? Yani arkadaşlar şimdi ben bunu alsam neyime yarar, almasam neyime yarar? Yani şimdi alayım da neyse. Oha, envanterim doldu. Ya ben bunu istemiyorum ha. Kendime yeteri kadar alayım da yeter bana. Şöyle azar azar ala. Tamam ya, bana bu kadar yeter. Ama yani o kadar uğraştık buradan şey yapmayla. Ya ne? Ana. Hoppa hoppa. Ya. Yani ya arkadaşlar işte şuradan çıkar zaten toprak ya, Allah Allah. Daha uğraşacağım mı? Aha. Şimdi zengin. Şimdi burada bir sandık seçip bazıları tuzaklıymış. Bir seçelim hemen. O. Şunu mu seçsem ya? Arkadaşlar şunu mu seçeyim sizce? Yani şuradaki İnşallah tuzaklı değil. Amin. Abone ve like atanların yeni iPhone 14 Pro Max olsun ya da başka bir telefon. Amin. Aha buldum. Doğru sandığı seçmişim. Bunların altında TNT varmış. Ben bunları yer miyim? Yemem. Şöyle koyayım bakayım. Allah son bir git lan. Bu bize bir şey yapıyor mu? Ana. Bunu niye buraya koymuşlar? Bir şey yapmıyormuş. Allah Allah. Dur, dur. Anam, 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 anam. Aha. Bir şey çıktı. Bu ne? Bunları buraya mı saklamam lazım?
Ne oldu ki? Bir şey değişti mi arkadaşlar? Annem! Annem burası ne oldu? Kıyamete çevirdik arkadaşlar burayı. Demek ki bu tuzak şeylerini o yüzden buraya koymuşlar. Al.
Ben o mavi şeyin birileri orada.
Arkadaşlar o ne?
Hı.
Oh.
Çarptım çok kapatıyor.
Uy. O ne diyor? Ah. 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 Uy. Uy. Ah, dur. Uy. Hayır, birisi oradan bize bir şey atıyor. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ekmek almayacağım.
Gel. Hayır, hayır.
Abin orada ekmek yiyecek. Yeter.
Ya arkadaşlar. Nerede doğdum ya ben? Aha, gene aynı yerde doğmuşum. Hayır, hayır. Arkadaşlar.
Çay iç.
Ben bunları yemem için hemen bana bir tane bir şey lazım. Allah. Yanlış bir siteye girdik. Oy. Ya abi ya. Ne güzel, belki çok güzel bir ödül olacaktı. Tüh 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 tüh.
Öldü mü?
Ay. Öldüm maalesef. Bu ne ya? Oyunum kasıyor. Arkadaşlar oyunum bayağı kasıyor. Arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Geronimo.
Çok güzel.
Hayır.
Çayını iç, çayını iç, kalk hadi.
Bir git. Git. Örümceklerden çok tiksiniyorum ben. Bir git ya. Anne. Allah, yarım kalbim kaldı. Koş koş koş.
Abine de kalsın değil mi?
Anam anam. Koş. Aa!
Yemeğini atma ekmeğe.
Aa! Yarım kalbim kaldı. Oh.
Çayı dökecek ya.
Çayı iç, şeker.
Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine kapatıyoruz.
Sen daha yap.
Uy. Arkadaşlar sabah oldu, şükürler olsun. Ya gene mi? Git bir git ya, bir git ya.
Oraya zaten boyum için.
Ya bir git ya. Yeter.
Elleme onları. Oraya
Ya şu iskeleton gitti değil mi ya? Eyvah.
niye oraya koydun? Süt dökme. Çayını iç, soğusun.
Ay ay ay.
Öksürüyorum yürü.
Allah kahretsin yine. Ya vallahi yeter. Bu zengin yeri ne kadar zor bir yermiş ya.
Sen kokuda içiyorsun, ben de içerim o zaman.
Ya.
Bana ne? Sen kokuda içiyorsun.
Arkadaşlar kaç kere öldüm bu ya. Bu arada yoruma yazın.
Ay o kanepeye oturur ya.
İçeride zombi var. Ve eşyalarım burada. Sandığın içinden bu çıkmıştı. Burayı kırıp zombiyi öldürüp ödül alacağız. Değil mi? Aa, şey varmış. Demir kazma şey.
Oğlum masada otur da masada.
Daha iyi. Önce şunu bir şuradan bir öldürek.
Hemen ben çay içiyorum. Her yere oturuyorsun.
Hemen şöyle. Aha. Ödüle ulaştık arkadaşlar. Hemen bir ödüllere. <gasps> Oo, hemen topla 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 topla. Hemen bunları toplamamız lazım arkadaşlar. Ne kadar elmas çıktı arkadaşlar.
Sen yaptın.
Arkadaşlar videomuzun bugün şanslı günü bakın. Vallahi şanslı. Arkadaşlar like ve abone atmayı kesinlikle unutmayın. Yoksa video durdu. Bakın durdu.
Sen yaptın. Niye?
Şimdi şanslı günü arkadaşlar. Arkadaşlar yoruma bakın. Size bir soru. Messi mi Ronaldo mu? Yani Ronaldo derken Cristiano Ronaldo mu? Messi mi Cristiano Ronaldo mu? Bana sorarsanız ben Cristiano Ronaldo diyorum. Ama sizin fikrinizi evet.
Ben Messi diyorum.
Kardeşim de Messi diyormuş. Ben Ronaldo ama yani dünyanın en iyi futbolcusu sizce kim arkadaşlar? Yorumlara mutlaka yazın. Bugünlük videomuz bu kadar.
Messi.
Sizce hangi yer daha zorluydu? Allah kahretsin. Hangi yer daha zorluydu? Yoruma yazın. Haydi görüşürüz.
Ben ne lan?
Bay bay. Cansınız.
Görüş. Aa bak ne.
Videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar.